Hepinize selamlar. Rainbow Six Siege'in dereceli maçına hoş geldiniz. Bir süredir böyle kanala dereceli falan gelmiyordu. Genelde canlı yayınlarda oynuyorduk. Bu sefer direkt bin seksen p falan böyle Shadow Play bunda da deniyorum. Bakalım ne sonuç verecek. Ne yapıyoruz Mert? Frost'la başlıyorum.
Uh, meeting call, meeting, meeting, aynen.
Tamam. Meeting.
Uh, guys, meeting call.
Aa. Sanırım luggage alacak onlar. I got edge.
Thank you.
Ha, nice.
Meeting, meeting.
Bu sağ kameram yarı saydam ya böyle.
Bakalım.
Kendi suratımı garip görüyorum arada. Shadow Play'in şeysi.
Hı hı.
Bugün ilk maçı değil mi? İlk maçın günahı olmasa hadi bakalım.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Arkaları hemen örelim.
Op four drone has found the biohazard container.
Oha, buldular bile. Ne yapıyorlar? Giriş kapısını kapatacağım ben gene. Çift trap'le.
Okay.
Hop. Tamam.
Down to ten seconds.
Üst tarafı da kapatsak fena olmaz ya.
Yalnız şey var ha.
Down to five seconds.
Ee, yan tarafı kapatmamışlar abi. Büyük ihtimalle başımıza bela alacak.
Şurayı biliyorum.
Protect the biohazard container at all costs.
Şura başımıza bela alacak ya bizim. Ora değil ya, diğer taraf. Şura giriş kısmı. Neyse buranın önünü de... Ha, orayı kapatıyorlar. Reinforce yapmadan giden var ya. Neyse ben bir tane şuraya yerleştireyim bari. Glazları var.
Her zamanki gibi.
Bazen almıyorlar. Çok güzel.
Don't pick the windows, guys.
Yeah, watch out, watch out, clear.
Flash Dreamer G G. Ben şu sesini açayım azıcık daha. Üstümüzde birileri olabilir sanki. İçeriye bırakamıyorum da. Kimse yok içeride başka.
Valla ana kapıda biri var da kim bilmiyorum ya, Shield olabilir. Glaze da burada.
İkisi ölü zaten. En sondaki shield'sa
Tamam. Thatcher.
ya
Üst açılıyor.
S- Şeye benziyor. Koridordalar mı? Şuradalar mı?
Yok. Üstü açtı birisi.
Uh, Hibana is on the top. Valkyrie can flank him.
Bizim, ben burada sıkıştım Bandit'le ya. Ya Bandit'in ya benim ölmem lazım şu an.
<laughs> Ama kapıdan da giremiyorlar ki siz oradayken yani.
<laughs> Evet. Kapıdan giremezler işte.
İşte tamam.
Ama Hibana atlayabilir.
Aa burada, burada adam var.
Glaze inside, Glaze, Glaze dead, Glaze.
Ne demek Glass dead?
Glaze girmiş.
Glass burada. Glass inside.
Hayır, içeride dedi. Inside dedi.
Securing the container.
Ha. Adamlar bölgeyi alıyor şu an.
So my
Friendly, last operator standing.
Aa, Thatcher de oradaymış ya.
Evet, verdik verdik.
fuck are you doing, Valkyrie?
Ah.
Mission failed. Biohazard container was secured by Op four.
Şey bakıyordu ya sürekli, siz bakıyordunuz ya.
Benim hatam ya. Benim hatam ya.
Ben ona güvenip saldıydım. Aa, adam resmen tuzakta kazanmış.
Evet.
Allah kahretmesin.
Evet, evet. Injure'da kazandı. Sen göstermeseydin kendini. Ölecekti zaten o. Neyse.
Ah, aynen. Neyse ilk maçın şeyi olmaz. Hadi füze aldım.
Ya.
Bam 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 bam.
Jackal alayım diyeceğim de.
Glazımız yok ya. Luggage'da olacaklardır ya büyük ihtimalle.
Ben de öyle düşündüğüm için almadım Glaz'ı ya.
Niye peekledin? <laughs> Sen niye kapıya bakmadın? Yani o onu soruyorsa ben de onu
Hayır, o kapıya bakıyordu
Container
sorarım.
zaten.
location.
Ama koştu kaçtı adam.
Abi adamın baktı.
Bak dinle be.
Kapıdan geldi.
Kokpitin üstüne, kokpiti kırdı adam, tamam mı?
Hı hı.
Bizi odanın içine sıkıştırdı o herif. Anladın mı?
Hı.
Atlasa şey yapacaktı yani, bizi öldürecekti.
Aha, anladım.
O anda da Glaz kaçtı yani.
Vay çakallar.
Yakalayamadı. Ben o bakıyor diye ben de bakamadım, bakamıyorum. Çok dar alan çünkü.
Ay pis köfteler ay.
Luggage'dalar.
Aynen luggage'dalar da jammer.
Anladın mı? O, o mantık yani.
Jammer var burada. Buradan giremiyoruz.
Ten seconds to go.
Şuradan bir yere
Saklan oraya ya, orada bir. Yok yok, gerek yok. Kal orada.
birisi dış tarafta.
Five seconds.
Ben aa vurdu beni de.
Bandit.
Biohazard container location unknown.
Şey gelebilir.
You are clear to engage.
Spawn peek.
Aynen.
Şu anda yok görünürde. Arka kapıda kapalı.
Aynen görüntü yok. Gidiyorum bakalım.
Sen neredesin? Arkadan mı giriyorsun?
Kanattayım. Kanattayım.
Tamam. Ben şu bizim kalkanlıyla birlikte gireceğim.
Üstü daha yeni reinforce'luyor adam ya.
Vurabiliriz onu o zaman. Yani geleceği yer bellidir.
Belli de.
Aa, Mirawall. Be careful Mirawall.
There's a C four here.
Ha, C dört var diyor şeyde. O zaman onu... Hmm. Tamam. Drone'la baksın bakalım bizimkiler. Herhalde biri olsa söylerdi değil mi?
Spotladım birine. Aa, yapamadım. Bir daha yapıyorum. Yaptım. Altta. Fuse'layacak mısın?
Yok. Önce bir patlatacağım orayı da.
Burayı fuse'laman lazım üstten. Yanlış yerdesin sen şu an.
Geliyorum. Geliyorum. Claymore'lar bize patlamıyor değil mi? Yok.
Galiba, bilmiyorum.
Tamam, patlamıyormuş.
I'm watching the flank.
Arkam sana emanet.
Thatcher falan var. Oradan atamazsın. Şuradan atarsın. Bir de şu aralardan atabiliyorsun.
Şuradan gömebiliyorum bak tam buraya.
Aynen. Oradan atabiliriz.
Can you open the hatch and I can drop. Put the claim.
C dört.
Bayağı bir gömdüm ya. Gidiyorum arkadan.
I'm gonna drop.
Buraya bu duvarı takmışlar ama yani.
Hibana, open the hatch.
Hibana açmamış.
Sonra arkasını kapatmışlar galiba.
You have found the biohazard container.
Ah!
Locate.
Ha! Of! Oğlum bugün çok mal oynuyorum ben. Göz göre göre öldüm.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Aa, silahın ucunu görmüştü. Mira şeyde, köşede.
There's, there's one.
Op last stop standing.
Tamam, vurdular.
Okay.
Secure the room. Protect the bio container.
Süper be, süper.
Op four eliminated.
Adamın elindeki silah ne ilginç lan. Şey, Sledge'in. Mantarlı tabancaya benziyor.
Vallahi bilmiyorum.
Ah. Ne yapıyoruz?
Şimdi meeting'i alacağız yine mecbur.
Meeting mi? Bu sefer ne yapsak?
Aynen.
Smoke mu? Aa, gitti smoke. Smoke gitti.
Again, uh, we can do this guys meeting room.
Mute. Mute alacağım ya. Haydi bakalım.
Mute mu aldın?
Ha.
Yani shield lazım.
Yeah, Frost, please.
Shield mı
Frost
Someone Frost.
lazım?
And don't fucking peek.
da lazım diyor. Bence Frost okay.
Frost'u almışlar.
Aldı, aldı, aldı.
Frost var.
Mute'a da gerek yok pek aslında burada. Neyse.
Taçanka mı alayım? Neyse hadi bakalım.
Çankayın hafçın Allah'ını seviyorsun.
Çanka çanka.
<laughs> Nereye koyacaksın?
Ben bulurum ya bir yer.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
<laughs> Şurada dursun. Nerede? Sen.
Initiating jammer.
Bu da gitti. Ee, ve
Bizim burayı açmamız lazım ya.
nereye?
Ten seconds to insertion.
Şuraya mı koysam? Yok be, orada iyi.
Down to five seconds. Op four has failed to find the biohazard container.
Şimdi.
Here. Here, here!
Buraya reinforce atın diyor.
Ya ya lan ne diyor?
I don't have.
Allah, ben harcadım buraları kapadılar diye.
Mute, what are you thinking?
Neyse dur bakalım.
Jammer deployed.
<laughs> Nope diyor. Vururum ben bunu. Neyse.
Jammer ready to activate.
E bizimkiler nerelere kapadı ki? Her yer açık ya.
Abi. Of. Glaze dışarıda.
Hadi bakalım.
Oh my fucking god, this...
Hepiniz içeride kaldınız.
Evet. Arkaya gözetliyorum ben.
Bandit öldü. Ana kapıdan geliyorlar.
Şeydeler mi? İçerideler mi?
Ana kapıdan geliyor.
Burada da var ki birileri.
Bum. Frost'un yanı açıldı.
Ben bu salağı harbiden vururum ha. Gerzek gerzek konuşuyor.
Nerede şu an?
Orada fuse vardı.
Füzü aldım.
Fuse vardı orada.
Füzü vurdum.
Tamam, fuse yoksa daha yok, daha yok.
Tamam.
Bakma boşuna.
Bu tarafta mı hepsi?
E, ana girişte e, Glaz'le şey vardı.
Tamam, burada bekleyeceğim.
Sledge mi? Sledge galiba. Sledge aynen.
Dur bakayım bir. Biri yürüyor orada.
Smoke, you can play the smoke grenades for, from the uh, east side.
Ya sumo atmasa ben adam vururdum. Neyse.
Heavy glass guys. Watch out, watch out.
Glass gitti.
Four remaining.
Keep calm, keep calm. Nice one.
Al sana keyif kaldım. <laughs>
Hostile eliminated.
Okey.
Güzeldi. Senin C dördünü hiç beklemiyordu.
Evet.
Hiç beklemiyordu çünkü C dört olduğunu zannetmiyordu.
Büyük ihtimalle. Neyse, ne alalım?
Ee, bilmiyorum, yine bunlar luggage alabilirler.
Glass. Glass. Ha.
Luggage almadılar, alabilirler.
Alagıcı kazandık değil mi? Evet.
Biz meeting'i kazandık. Ama bilmiyorum, neyse.
Termite alsam mı? Hibana'mız var gerçi.
Aynen.
I Q alabilirim. Sledge alabilirim. I Q'nun silahı çok güzel.
Fuse alabilirsin yine.
Haydi aldım.
Luggage alabilirler.
Az önce o nasıl olduysa aşağıda adam varken hiçbir şekilde yemediler bombalarımı.
Locate the biohazard container.
Resmen unlucky oldu.
Benim pingim çok çıkmış.
Bakalım.
Meeting'deler galiba.
Benim normal halim. Luggage boş mu?
Meeting guys. Meeting'deler.
Tamam. Hmm.
Sıkıntı.
İyi ya, üçe ikiyim. Toparlıyorum.
Birisi bir şeye çıktı, kokpite çıktı.
Ten seconds.
Frost.
Selam.
Five seconds to go.
Ah, he, iki kişi iki kişi geziyor arka tarafta.
Mira Frost. Bet.
Location of biohazard container unknown.
Kuyrukta mı?
Clear to engage.
Watch out, watch out.
Ee, arka evet evet kuyruk tarafına doğru.
Altta mı? İlk kattalar.
Şeyde e, şu koltukların arkası var ya hani, o koridoru gören. O koltukların arkasında gördüm. Pulse'la bir kişi daha da öbürünü seçemedim kim olduğunu. Tam Glaz almalıkmış ya. Meeting. Neyse.
He opened the door.
Alt taraftan gireceğim.
Ben kanattan girmeyi düşünüyorum da. En üst katta adam var.
You shoot the welcome to the to the right.
Ana koridor boş gibi. Oo, arka tarafa Mira camı koymuşlar. Pulse burada. Bak Pulse'u markladım. Pulse markladım yerde.
Tamam.
Bir dakika. Pulse markladığım yerdeyse aynen ben senin yanına geliyorum abi. Oradan gireriz rahat.
Üst kata çıkarsa sıkıntı.
Geliyorum yanına.
Kitchen'da hala. Hala kitchen'da. O adama nasıl gireceğim ben oradan onu da bilmiyorum ya.
Ben gireceğim. Peşimden geleceksin sen de.
They're on both sides, both sides.
Şey zırhım var ya zaten benim.
Burada.
Nerede? Orada mı?
Sağdaydı. Sola geçmiş olabilir. Drone'la gördüm çünkü onu.
Nearest crowd.
Öldü.
Güzel.
Ah ah! Diğer tarafta, diğer tarafta. Oh süper oldu var ya.
Watch out the trap welcome
Çok az canım vardı zaten.
Traplere dikkat.
Ne trap'i? Burada yok trap.
Dur.
You can
Mira duvarı var.
Aynen. Ben buradan oraya herhangi bir, bir şeyler atamıyorum değil mi? Mert.
Atamazsın.
Hmm. Öf, hepsi unbreakable.
Op four last operator standing.
Çok güzel be.
Op four eliminated.
<laughs> Süper. Oha orayı şey yapmamışlar mı? Kapamamışlar mı? Güzel. Kapatmadığı yerde durmak da ayrı bir şeylik olmuş. Unity Hex nokta.
Unity X. <laughs>
<laughs> Of. Ve bizim takımdaki adam diyor onu.
Güzel güzel. Aynen. Caveira alacağım.
Hmm. Mira mı alsam ben de? Smoke gene gitti ya.
We can play a basement, guys. What do you think?
Alt, alt kata mı gidiyoruz?
yeah, play basement.
Mira aldım. Mira aldım.
Okay.
Uh, cavalry go to hatch, get a hatch.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Okay.
Two hatch, two.
Dur şurayı kapatalım.
Op four drone has found the biohazard container.
Camı en son kuracağım buraya. Yoksa gelip kırıyorlardır onlar.
Şuranın reinforcelanması lazım.
Ten seconds remaining.
E kimse kapatmıyor mu orayı abi?
Kapattım reinforce'ların üstleri.
Down to five seconds.
Reinforce.
Hayır, burası açık. Cidden yok mu yani şurada?
Op four has located the biohazard container.
Heh. De, arkası açık pekala.
Gotta love the view.
Tamam. Ve şuraya mı dalsam? Yok. Ne yapıyorum? Burayı da delebilirim.
They're coming to west side guys. Three, four.
Air compression, all set.
Oha. Oha. Adamlar acayip bir şekilde sıkıyorlar ha.
Fuse upstairs.
Yeah.
Füze yukarıdaymış. Glaz da buraya... Aha! Füze atıyor, füze atıyor.
Çıkamam buradan. Sıkıştırdılar. Dört kişi yanımdalar şu an.
Tamam, kaçtım.
Blackbird comes glass. West side.
Güzel. Şu an tam köşedeyim. Tuttura... Ahahaha! Öldüm. Ölmedim. Okunmuş üflenmiş gibiyim şu an. Oha. Nereye deldiler? Şuraya.
The glass is for you from west side and stairs.
Şu an çok sıkıştık burada ya.
There.
Injure'ladım ya. Thatcher injure eh, from the bedroom.
Oha.
Kapı çıkarmasak. Dedim. Boşuna demiyorum.
Azıcık daha sola bakıp tarasam onu alırmışım da yanlış hesapladım. Neyse.
On your left. Smoke.
Çok güzel.
One more, one more. On your left.
Black is in the car.
Prevent further access to the biohazard container.
Hallway maybe.
Stop the hostage.
Hallway, hallway smoke.
Secure the container. Protect the biohazard.
<laughs> Şarjör değiştirirken yakalandı adam.
What? What? Can you cover me?
Basement hallway smoke.
Fifth, Op four is securing the container.
Allah.
One friendly operator remaining.
Gitti verdik bu round'u.
Secure the container.
One more left, left, left.
One Op four remaining.
Nice one.
Time expires in ten seconds.
Helal lan. Helal be.
Op four eliminated.
Great job mate.
Mission successful.
Dörde bir aldık ya şu maçı. Ah. İyiydi iyiydi. Evet dostlar, bir dereceli maçın daha sonuna geldik. Bu maç biraz patatestik. Yani ünümüzün peşini bırakmadık. <laughs> Ama maçı aldık. Go- Gold bir olmuş olabilirim Mert ben. Tekrardan yeniden.
Ben bilmiyorum.
Bir bakayım kaç olmuşum.
<laughs> Ta- takip etmiyorum.
Gold iki. Sen pi Pilat'tasın.
Silver iki varmış. Plat ikiyim. Plat iki oldum yani.
Aa, Gold bir olamadım. Bir maça sanırım şey oluyorum. yetmiş puan alabilirsem oluyorum. Neyse dostlar, hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.